Her ne kadar kaderimizin gezegenlerin hareketinden etkilendiği ve bize gelecek hakkında ipuçları verdiği fikri bana gülünç gelse de birbirine yakın tarihlerde doğan insanların benzer özellikler gösterme ihtimali hep ilgimi çekmiştir. Siz buna ister algıda seçicilik deyin, isterseniz tesadüf ya da ne bileyim astrolojinin <laughs> gizemli dünyasına kaybolup tam bir burç severe dönüşün. Bildiğim tek bir şey varsa o da burçların eğlenceli olduğudur. 12 burcun üçüncüsü İkizler. 21 Mayıs 21 Haziran arasında doğanları kapsayan bu hava grubu üyesi Merkür gezegeni tarafından yönetilir. Uğurlu günü çarşamba, uğurlu sayısı 5, uğurlu taşı akiktir. İkizler Burcu için iki yüzlü dendiğini elbette duymuşsunuzdur. Ancak bu İkizler Burcu için çok haksız bir yakıştırma olacaktır. Doğrusu İkizler Burcu'nun çok yönlü olduğudur. Pratik zekaları birçok farklı seçeneği değerlendirmelerine ve alternatiflere açık seçenekleri seçmelerine sebep olur. Bu sebeple İkizler Burcu için özellikle tazelemeleri gereken ürünlerde kullanım kolaylığı çok önemlidir. Çantalarını atıp gün içinde kolayca rötuş yapmalarını sağlayacak stik bir fondöten tam da İkizler Burcu'na göredir. İkizler Burcu'nun çok yönlülüğü birçok konuda becerikli olmalarıyla birleşince bu burcun üyelerinin hiç akla gelmeyecek alanlarda bile donanımlı olmasına sebep olur. Pratik zekalarının gelişmiş olması öğrenilmeye değer bilgileriyle gereksizleri hızlıca birbirinden ayırabilmelerini sağlar. Boşa vakit harcamaktan hoşlanmaz, bir şey yapmanın kolay ve pratik bir yolu varsa kesinlikle onu kullanır. Renkli ten makyajında sabitlenen likit ürünleri tercih etmek hem fırçaya gerek kalmadığından hem de daha kalıcı olduğundan İkizler Burcu'nun bir taşla iki kuş vurma ihtiyacına çok uyacaktır. Sahip oldukları el becerisi sayesinde aslında İkizler Burcu üyeleri komplike ve detaylı makyajlar yapmayı başarabilirler. Ancak ikizlerde bunu yapabilecek yeterli sabır yoktur. Bu yüzden uzun uzun krem kontür uygulamak yerine hızlıca pudra formunda bir bronzer ile kontürünü aradan çıkaracaktır. İkizler Burcu üyeleri hareketlidir. Çünkü aynı çevrede durmak onları çok sıkar. Bu hava grubu üyesine hava değişikliği çok iyi gelir. Bu sebeple de gezmeyi, dolaşmayı, yeni yerler görmeyi çok severler. Ha, ola ki birinin bu hava değişikliği ihtiyaçlarının önüne geçeceğini hissederlerse de hemen agresifleşirler. Özgürlüklerine engel olacak minicik bir ima bile İkizler Burcu'nu rahatsız etmeye yetecektir.
Ece, kızım nereye gidiyorsun?
Efendim? Anneciğim nereye gidiyor olabilirim ya? Bir avuç tam zaten kaç tane seçenek var yani. Hayır bir de arkadaşlarımı falan biliyorsun. Her gün aynı şeyleri yaptığımızı biliyorsun. Yani Allah aşkına anne tuvalete gitsem artık nereye gidiyorsun diye soracaksın ya. Yapma böyle gözünü seveyim.
Ay çöpleri çıkar diyecektim. Buna da bir git öteye denmiyor ya.
Ha.
Olur, çıkarırım. İkizler Burcu hava grubu üyesi olmasının da verdiği etkiyle girdiği ortamın atmosferinden çok etkilenir. Şen şakrak hayatlarına devam ederken masaya hoşlanmadıkları birinin gelmesiyle aniden suspus olabilirler. Bu yüzden İkizler Burcu'nu iniş çıkışlar ve ani ruh hali değişimleri yaşarken görmek çok doğaldır. Bu iki ayrı yüzünü gösterebilmesi için göz makyajlarında da iki farklı renk kullanmak istedim. Zaten son birkaç sezondur trend olan ancak sadece cesur makyaj severlerin taşıdığı bu makyajı İkizler Burcu'ndan daha iyi kimse taşıyamazdı. Çünkü estetik algısı gelişmiş olan bu burcun üyeleri çabuk sıkılmalarında etkisiyle herkese sürekli gördükleri trendlerden bunalır, alternatif, yeni çıkan ya da çok göze çarpmamış trendleri tercih ederler. Çevrelerinin enerjisinden çok etkilendikleri için İkizler Burcu insanın negatiflikten olabildiğince uzak durur. Bazı insanlar tarafından bu umursamazlık olarak değerlendirilse de aslında bu İkizler Burcu'nun kendini koruma mekanizmasıdır. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Berna ben. Ece ben. Ben çok memnun oldum. Ceketiniz çok güzelmiş. Benim de öyle bir ceketim vardı geçenlerde hava sıcakken giydim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ama sonra birden hava bozunca çok hasta oldum.
Hı hı. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Keşke ama hastalıkla sınırlı kalsaydı yani. Allah düşmanımın başına vermesin böyle olaylar zinciri. Tedavi olayım diye özel hastaneye gittim. Dediler ki hemen acil yatmanız lazım. Bir gece kalacaksınız. İnsanın canı mı parası mı, sigorta karşılamıyormuş ama dedik ki yatalım. Yattım bir gece. Ertesi gün çıktım hastaneden. Bana bir fatura verdiler. Doğmuş çocuğumun hırsı. Dedim ben ne yapacağım? Ondan sonra gittim. Elimde fatura sallaya sallaya. Çaldım doktorun kapısını. Dedim bu ne, bana bunu açıklayın. Doktor hemen hanımefendi çıkın lütfen güvenlik çağıracağız. Bu böyle deyince ben çok sinirlendim. Ondan sonra dedim siz nasıl böyle şeyler yaparsınız işte. Hastalarınızın sağlığını nasıl oynarsınız bilmem ne. Sonra adam telefonu açtı. Ondan sonra güvenlikleri çağırmaya başladı. Ben de ilkokulda bile kapıyı karışmamış insanım. Yani güvenlikler koluma girdiler. Sürükleyip sürükleyip çıkardılar. Hastaneden nasıl var hastanede gözüm yok. Ama nasıl ağlamak var yani ben daha önce böyle dedi ki şikayet ettim. Yapamazsınız. Sonra gittim polise dedim ki böyle böyle yaptılar bana. Polise de gittim. Dedi ki yok dedi senin hatan hastanede dolar çıkaramazsın. Doktor dedi bağıramazsın dedi. Yasalarımız dedi. Yok dedi sigortanı niye yapmadın hastaneye? Bak şimdi. Nasıl var orada bir sinir var benim.
Tekrar geçmiş olsun. Ben tanıştığıma çok memnun oldum. Şurada bir arkadaşım gördüm. Hemen ona selam vereceğim.
Olur, tamam. Gerçekte İkizler Burcu umursamazın tam tersidir. Çok meraklı olan bu burç detaylarda kaybolmaya da bayılır. Bu özelliklerini pozitif bir yönde kullanmayı başaramayan üyelerinde takıntıya ve kuruntuya dönüşebilir. Ancak bu hataya düşmedikleri zaman her fırsatta yeni bir şey öğrenmelerine ve kendilerini geliştirmelerine sebep olur. Karşı taraf için bombardıman <laughs> halinde akın akın gelen hiç bitmeyecekmiş gibi görünen sorular cinnetlik olsa da İkizler Burcu merak ettiği şeyi öğrenmeden kurbanını salmayacaktır.
Sonra biz buluştuk. Hani İstiklal'in girişinde bir tane restoran var ya, oraya oturduk işte. Ay yavrum nasıl dolmuş böyle anlatıyor da anlatıyor. Yok işte beni hiç aramıyor da ondan sonra aradığı zaman da garip garip konuşuyor. Yok efendim bir hafta yurt dışına gidiyorum dedi. Hangi ülkeye gittiğini bile söylemedi bilmem ne. Aa, o restoranda bir tane berjer vardı, hatırladın mı?
Hep böyle şeyler anlatıyor.
Tam hemen çapraz masada duruyordu böyle bordo kenarları işlemeli falan. Ay bizim salona ne kadar yakışır o berjer. Şey Fatma'nın annesinin evinde bir tane vardı galiba ona benzer berjer, sorsana kaç almış biz alalım.
Ne soracağım şimdi
Berjer falan ya, bir muhabbet etmeye çalışıyorum. Sonra ben de dedim ki ya gözünü seveyim bu kadar takma dedim.
Salona
Çok yakışır ama o berjer. Tam yani takımın ihtiyaç duyduğu şey o. Bir soru ver ne olacak ya? Dedim hayat güzel bak evinde ne güzel yaptırmışsın dedim. Berjer almak istiyormuş ama şey senin annenlerin evinde bir tane berjer vardı. Bayağı da böyle güzel geniş bir şeydi. Anne kaç almıştı onu?
Eyeliner kullanmak İkizler Burcu'nun sadece geniş vakti olduğu zamanlarda yapacağı bir şeydir. Sürümü zor ve vakit alan bir ürünü aceleye getirmek İkizler Burcu'nun pratik zekasına göre hiç de akılcı değildir. Onun yerine gözlerinin üzerine ince ve buğulu bir siyah kalem çekmeyi yeğlerler. Ancak gözlerinin içine sürerek gün içinde aşağı akması riskini de almak istemez, sadece kirpik hizasına sürmekle yetinirler. İkizler Burcu'nun değişen ruh hali onları zaman zaman arkadaşlık yapması zor karakterlere dönüştürebilir. Zaten İkizler Burcu'nun bir hareketinizden kıl kapıp sizden fişek hızıyla soğuması da mümkündür. Bir de üstüne üstlük bu burcun üyeleri tanıştıktan sonra arkadaş canlısı olsalar da tanımadıkları insanlara karşı aşırı bir güvensizlik hisseder. Alo.
Alo Pınar, nasılsın?
İyilik ne olsun?
Ya akşam Dilara'nın doğum günü var ya, sen geliyorsun değil mi ona?
Evet gidiyorum.
Ha şey diyecektim, sen buradan geçeceksen beni de alır mısın giderken? Benim çok ters gidiyorsun yolum.
Aa, bugün oradan geçmeyeceğim ama.
Aa, hadi ya.
Ya. Ama şöyle yapabiliriz. Hani benim İngilizce kursundan Dilara ile ortak arkadaşım var, Kaan.
Hı hı.
O da geliyor Dilara'nın doğum gününe. İşten dönerken de bizim oradan geçiyor. İstersen onunla birlikte gelin. O bırakır seni.
O bırakır mı? Kim o Kaan ya? Tanımıyoruz biz Kaan falan. Ben tanımadığım insanın arabasını binmem. Ay Ece başladın gene paranoyaklığa. Binsen ne olur sanki ya? İki adım yol ölür müsün? Ay ölürüm belki de. Belli mi olur? Hırlı mı hırsız mı tanımıyorum etmiyorum belki de ölürüm yani.
Allah aşkına abartma.
Pınar'ın arkadaşıymış işte, tanıyor Pınar'ı, ne olacak? İki adım yol dediğin gibi.
Alo Ece, orada mısın?
Buradayım.
Ne yapayım, haber vereyim mi Kaan'a, birlikte gelecek misiniz?
Yok, ben otobüse gitmeye karar verdim.
Ama bütün zorluklarına rağmen ikizler neşeli ve eğlenceli karakterleri ve karşılarındaki insana her zaman yeni şeyler katabilme becerileriyle kesinlikle arkadaşlıkları çok keyifli insanlardır. Her yerde gördüğü şeyden hızlıca sıkılan İkizler Burcu için popüler kültürün bayıldığı keskin ve iyice doldurulmuş kaşlar yerine moda dergilerinden ve editoryal çekimlerden öteye geçip sokaklara çıkmayı pek başaramamış, dağınık, az doldurulmuş kaş görünümü bence çok daha uygun olacaktır. Yine benzer bir sebepten ruj olarak da likit ruj yerine krem ruj tercih ettim. Zaten tez canlı ve aceleci İkizler Burcu likit rujun beklediği sabrı karşılamakta da zorlanır. Ayrıca istediğinde kolayca silebileceği bir ruj sayesinde gün içinde birkaç farklı renkte kullanabilir. Rujun fazlasını peçeteye aldıktan sonra transparan pudra ile matlaştırarak hem aynı görünümü hem de İkizler Burcu'nun arzu ettiği esnekliği sağlayabiliriz. Kararsız olmakta bile kararsız kalan bu burcu bazen aklına bir şey koyup anında uygulamaya dökerken görmeniz de mümkündür. Akşam yemeğini nerede yiyeceğine dair derin düşüncelere dalıp kararsızlıktan kıvranabilen bir burçtan böyle hareketler beklenmese de İkizler Burcu hayatı aynı anda iki farklı kutupta yaşamayı başarabilir. Evet, makyajımız bu şekildeydi. İkizler Burcu'ysanız burada anlatılan özellikleri taşıyor musunuz? Taşıyorsanız hangileri benziyor? Aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu videoyu İkizler Burcu bir arkadaşınızla paylaşıp onun da fikrini almayı sakın unutmayın. Haftada Yengeç Burcu'nu yapacağız. Bu sebeple aranızda Yengeç Burcu olanlar varsa yorumlar bölümünde kendilerini anlatırlarsa çok sevinirim. Videolarımı sizin gönderdiğiniz bilgilerden derlediğim için fikirleriniz benim için çok önemli. İkizler Burcu için de yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim buradan. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra çıkan bildirim çanını da tıklarsanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.